Fırat Kalkınma Ajansı'nın 2022 yılı Haziran ayı Yönetim Kurulu toplantısı Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın katılımıyla Bingöl'ün ev sahipliğinde yapıldı.
Fırat Kalkınma Ajansı'nın 2022 yılı Haziran ayı Yönetim Kurulu toplantısı Bingöl İl Özel İdaresi toplantı salonunda gerçekleşti. Toplantıya Elazığ Valisi Ömer Toraman ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın yanı sıra Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdülvahap Yoğunlu, İl Genel Meclis Başkanları ile Ticaret ve Sanayi Odası Başkanları da katıldı. Toplantıya başkanlık eden Malatya Valisi Hulusi Şahin, TRB1 bölgesinde imalat sanayinde rekabetçiliğin güçlendirilerek bölge ihracatının arttırılmasının hedeflendiğini dile getirdi.
Tasarlanan 20 milyon TL bütçeli proje başına kullandırılabilecek kredi tutarının asgari 500 bin TL, azami 202 milyon TL olduğu 2022 yılı Turizm, İhracat ve Tarımın Geliştirilmesi Finans Destek Programı ajansımızca 17 Haziran 2022 tarihi itibariyle ilan edilmiş bulunmaktadır. Bu program ile bölgemizde yaklaşık 60 milyon TL'lik proje hacmi ortaya çıkması hedeflenmekte olup programın bölgemize ve illerimize hayırlı olmasını temenni ederim.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları da toplantıyla ilgili Valimiz Sayın Doktor Ömer Toraman'la birlikte Malatya Valisi Sayın Hulusi Şahin başkanlığında gerçekleştirilen Fırat Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu toplantısına katıldık ifadesinde bulundu.